Maçımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun. Arkanıza yaslanın, bizleri izleyin dostlarım. Anda ilk atağımıza çıktı. Kerem vur bunu, gol olsun. Neyse. Neyse bir şey demiyorum. İlk dakikalar bir şey demiyorum. Bu out ama bundan sonrası böyle olmaz mümkünse. Anda geliyor. Bu sefer gol olsun. Açtı ortasını, vurdu. Out. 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 Ayağının ayarına sokayım. Abo Lazio geliyor, şutunu attı, out'a. Dağlara taşlar. Oğlum her zaman böyle at. Dağa, taşa, ovaya, her yere atabilirsin ama kaleye atma. İlk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Ya şu dingiller bir yenek ya. Ya şu danaya bak bak bak. Morutan açtı ortasını, ters bir vuruş, kaleci. Abo aha gol. Vallahi gol, billahi gol. Yılın cenabeti kaleci ekranda görüyorsunuz. Bak baba dingile bak ya. Abo gene geliyorlar, açtı ortası, karşı karşıya. Ana. Muslera ne kadar sakin adam ya, şu tipe bak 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 bak. Çikalduyla geliyoruz, at bunu gol olsun. Ulan kaleci sen ne biçim bir insansın ya. Tüh. Abo onlar da vurdu Muslera. Oo. Ulan dikkat dikkat. Bu hıyarları yendik, hoş ettik. Kanalımıza abone olun aminim.